Passt. Schau. Es geht um ein Video, okay? Und es geht um 21. Derjenige, der 21 sagt, verliert.
Mhm.
Und wenn ich 21 sage, dann darfst du mir eine geben, also Watsche geben. Aber wenn ich gewinne, dann darf ich dich küssen.
Mhm.
Passt?
Ja.
Wirklich?
Ja.
Aber richtig küssen.
Ja.
Ulan sen var ya ne ayaksın bu. Tamam hadi. <laughs> Aa, ne yapayım amına koyayım? Tamam hadi başla tamam. Wer will anfangen? Du oder ich?
Ich.
Hadi başla.
1,
2, 3, 4, 6, 7, 8,
5, 9, 10,
11, 12,
13, 14,
15, 16,
17, 18, 19,
20.
21.
Hey, aber du hast verloren.
Ja.
Okay. Das heißt, dann darf ich dich küssen.
Ja.
Okay. Hadi abi. Tam da öpüyordum ya. Tam öpüyordum. Hadi. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Nasılsınız? İyi misiniz?
Orospu çocuğu. Gel abi.
Ne haber abi? Ne haber abi? Çak. Çak abi çak. Çak.
Çak.
Çak. Çek. Çek.
Alright.
Aa amına koyayım. Evet abi. Yine çak. Çak yine çak. Aferin abi.
Orospu çocuğu.
Aynen.
Abi, have you time? 2 minutes? 2 minutes. Can you say? What is your name? What is your name?
My name Warawit.
Okay.
Warwick.
Yeah.
Ah,
Warwick?
Yes,
Can you say Warwick? Orospu çocuğu.
Warawit O Pochuchu. It's good. Okay.
No. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Can you say?
Pochuchu.
<laughs> Yes. Thank you. Thank you. Peach.
Oh. Oo Faruk. Ne haber ya?
Yeah.
Faruk abi ne haber?
Oh, good, good.
Teyze?
Yeah.
Aa teyze ne haber? Çek abi çek. Çek abi. Çeksene abi hadi ya. Abi abi. Şey abi. Abi bana bak bana bak. Abi bana bak. Abi. Look me. Look me. Say Sebastian. Abi dur ya. Abi ne olur. Abi. Hadi abi. Hadi abi. Hadi abi. Hadi abi.
Anne! Ne olur kapatma. Alo. I believe I can fly. Sen ne olur lan? Çak kızım çak. Aferin. Ne haber?
Hadi.
Ne haber?
Anne! Alo anne! Ne haber lan?
Wie heißt du?
Didem.
Didem?
Ja.
Okay, ah, Didem, schau. Wir spielen, weißt du, wir machen ein YouTube-Video. Ist okay für dich?
Ja.
Okay, passt, schau. Wir spielen ein Spiel, okay? Es heißt 21 und derjenige, der 21 sagt, verliert, okay?
Mhm.
Passt?
Ja.
Also, man darf erst bis 21 zählen. 1, 2, 3, so was 4, 5. Kannst du, okay. 1, 3, 4,
2, 5, 6,
7, 8,
10, 11. Oder muss man 9, 10, 11? Also so nach der Reihe.
9, 7, 8, 9, 10. Du hast schon verloren. <laughs> Du hast verloren. Okay?
Ja.
Wirklich?
Ja?
Ja, yenildim ama. Ja. Okay, gel. Kulu kulu. Ne haber oğlum? Kulu kulu. Ne haber oğlum? Dur dur. Gülme kız. Gel bakayım buraya, sıra gel. Sıra gel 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 gel. Gel hepimiz gelin gelin. Sen git sen git git.
Oğlum bucket.
Oğlum bak git ya. Sak sak. En büyük. En büyük.
En büyük Türkiye.
Türkiye. Aferin sen söyle lan. Söyle. En büyük.
En büyük Türkiye.
Türkiye. Yine söyle hep beraber. En büyük. Bağır. Bağır oğlum bağır. En büyük. La la la. Dans etsene oğlum.
Also glücklich, weil es Türkei gestern rausgeflogen ist.
Was?
Sei so glücklich, weil Türkei gestern rausgeflogen
Was?
Sei so glücklich, weil Türkei gestern rausgeflogen ist.
Was?
Ah, hör auf.
WM Quali.
Ja, ja, genau. Pass auf, gell? Hadi, hadi burada. Pass auf, siktir git hadi.
Was ist dir?
Hadi oğlum hadi hadi. Hadi siktir git. Siktir git. Amına koyayım senin ha. Amcık.
Lan.
Na, was du sag? Ne diyor biliyor musun? Hani Türkiye dün yese Türkiye çıktı değil mi Avrupa'dan? Ondan şey yapıyorsunuz diyor.
Ich fick seine Mutter. Hadi, hadi, hadi.
Orospu
Jordan.
Jordan. Jordan. Jordan.
Hey!
Jordan.
Michael Jordan. Evet. Korktun değil mi? Evet korktun. Tabii ki korktun. Niye korktun biliyor musun? Çünkü korktun diye. Sıçtın, tamam boş ver. Ne yapıyorsun? İyi misin? Senin tipine ay yerim ben seni. Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun? Bak bak boş ver. Şurayı öper misin? Bak buraya bak, gel bir şuraya. Böyle öper misin? Öper misin? But little, little.